Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte klomen nedir, yan etkileri nelerdir sorularına bu videoda detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Sizler de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bize destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizler için gerçekleştiriyorum. Klomen, kadınlarda yumurta gelişimini ve salınımını destekleyen, kısırlık tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Etken maddesi östrojen hormonuna benzer işlev gören klomifen sitrattır. Eczanelerde elli miligramlık tabletlerde satılan klomen, adet düzensizliğinde ve erkek sperm sayısını artırmak için kullanılır. Araştırmalar ilacın çoğul gebelik, dış gebelik ve yumurtalık kanseri riskinde artışa neden olabildiğini gösterse de doktor kontrolünde ve doğru dozda kullanmak bu riskleri azaltmaya yardımcı olabilir. Mide bulantısı, kusma, baş ağrısı, anormal vajinal kanama gibi hafif yan etkileri de vardır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.